Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Python'da zar oyunu yapacağız. Bu oyunumuzun bazı kuralları olacak. Ama öncelikle şunu söylemem lazım. Bu oyun Python'ı hiç bilmeyenler için değil, Python'ı biraz bilen ve geliştirmek isteyenler için uygundur. Burada en önemli detay class yapısı dediğimiz Python'da ona çok dikkat ederek ona uygun bir şekilde programlayacağımız. Hemen başlayalım. Başlamadan önce birazcık oyunun kurallarını bahsetmeliyim. Oyunumuzda şöyle olacak. Bu oyunun kuralları. Bir tane bilgisayarımız, bir tane de kendimiz olacağız ve bilgisayara karşı oynayacağız. İkimizin de 10 canı olacak ve birlikte zar atacağız. Hangimiz daha büyük zar alırsa bir puan geçecek, yani bir can alacak diğerinden. İkimizin de 10 canıyla başlayacağız ve 20 olan oyunu kazanacak. Böyle bir oyun. Burada nasıl klaslarımız olacak? Zarım için bir klasımız olacak. İnsanlar için bir klasımız olacak. Ayrı ayrı birinci tur için klasımız olacak. Biz burada klas mantığını yapıp ortaya güzel bir sonuç çıkartmaya çalışacağız. Hemen başlayalım. Ve burada şundan bahsetmek istiyorum. Ben programa dilleri İngilizce, ben de İngilizce yazmaya çalışacağım ama İngilizce kullandığım kelimelerin açıklamasını en yukarı yazacağım. Örneğin ilk olarak zar klasıyla başlayacağım. Zar klası İngilizce'de die demek. O yüzden ben de die'yi kullanacağım. Hemen başlayalım. İlk klasımız die. Şöyle. Die klasımızın init'ini yazalım. Init her klasta hemen hemen bulunur Python'da ve klasın ana özellikleri, ana değişkenlerini burada tutarız. Init. Şimdi zarın ne özelliği olabilir? Zarın bir özelliği var. O da değeri. Değer İngilizce'de value demek. Şöyle hemen yazalım şuraya. Value. Bu init'in, yani zarın ne özelliği olur? Sadece value değeri var. İlk olarak tabi value değerini none olarak tanımlıyoruz. Artık şimdi bunun özelliklerini yazacağız ve kaç gelirse value değerimiz olacak. Hemen zarımızın özelliğini yazalım. Zarımızın özelliği için value fonksiyonu yazıyorum. Bu value fonksiyonu çağırdığım zaman bize yukarıdaki değeri, yani yukarıdaki değer kaç ise onu dönecek.
Bakın. Burada value fonksiyonu çağırdım, tanımladım. Bu value fonksiyonu da bize yukarıdaki şu değeri dönüyor. Yani ben bu class'ın bu özelliğini çağırdığım zaman bana bu değeri dönecek. Birazdan aşağıda örneğini yaptığım zaman da gelecek. Bir de zarın ne gibi özelliği olabilir? Atma, değil mi? Zarı atarız. Burada def roll yazıyorum. Bu roll atmak demek İngilizce'de. Şöyle yazalım. Burada ne olacak? Yeni bir değerimiz olacak. New value eşittir. Şimdi burada bizim random bir değer oluşturmamız lazım. Python'ın random class'ını importluyorum. Bizim yeni değerimiz 1 ile 6 arasında. Hemen random nokta randint diye bir random kütüphanesinin randint diye bir fonksiyonu var. O da 1 ile 6 arasında olduğunu söylediğimiz zaman bize 1 ile 6 arasında yeni bir değer üretecek. Eğer biz roll fonksiyonunu çağırır isek. Bunu biz return yapalım. Yani bize bu çağrıldığı zaman bu değeri bize return etsin. Hatta önce bunu self nokta value'yu eşitleyelim.